Bir saniyeliğine gözlerini kapat ve bir Viking hayal et. Ne görüyorsun? Kanlı bir balta, savaş boyalarıyla dolu bir yüz, yanan bir köy mü? Hepimiz Vikingleri vahşi barbarlar olarak tanıyoruz, değil mi? Filmler, diziler, hatta tarih kitapları bile bunu söylüyor. Ama ya bu sadece bir yalan olsaydı? Ya Vikingler sandığımızdan çok daha derin, çok daha insansı bir hayat yaşıyorsa? Evet, yanlış duymadın. Vikingler de bizim gibi yemek yapar, çocuk büyütür, hatta şakalaşırdı. Bugün efsanelerin ötesine geçiyoruz. Vikinglerin günlük hayatını, sabah uyandıkları andan gece yatana kadar neler yaptıklarını keşfedeceğiz. Hazırsan bir Viking köyüne ışınlanıyoruz. Bir Vikingin günü tıpkı bizim gibi sabah kalkmasıyla başlıyor. Ama sakın bir alarm hayal etme. Onların alarmı horozların ötüşü ya da fiyortlardan yankılanan rüzgarın sesi. Çoğu Viking gün doğumunda kalkar ve ilk iş olarak ateşi canlandırırdı. Neden mi? Çünkü kuzeyin dondurucu soğuğunda ateş hayatta kalmanın anahtarıydı. Peki kahvaltıda ne yiyorlardı? Lüks bir kruvasan, avokado ya da tost beklemeyin. Genelde yulaf lapası, balık ya da bir parça ekmek. Ama ilginç bir detay var. Vikingler yemeklerini genellikle aile olarak uzun bir masada yerdi. Bu modern dünyadaki aile yemeklerinden pek farklı değil. Değil mi? Kahvaltıdan sonra iş bölümü başlardı. Erkekler genellikle balık avına veya tarlaya giderlerdi. Kadınlar mı? Onlar evin bel kemiğiydi. Yemek pişirir, kumaş dokur, hatta bazen ticarete katılırlardı. Evet, Viking kadınları sandığımızdan çok daha güçlü ve bağımsızdı. Şimdi biraz Viking ekonomisine dalalım. Vikingler sadece yağmacı değil, aynı zamanda çiftçi, tüccar ve zanaatkardı. Hollywood filmleri bize Vikingleri sadece kılıç sallayan barbarlar olarak gösterdi. Ama bu sadece hikayenin bir parçası. Çoğu Viking tarlalarda arpa ve yulaf yetiştirirdi. Hayvanları vardı. İnekler, keçiler, hatta domuzlar. En havalı işlerden biri neydi biliyor musun? Gemi yapımı. Viking gemileri dönemin mühendislik harikasıydı. Hafif, hızlı ve okyanusları açabilecek kadar sağlam. Bir geminin yapımı bazen bir yıl sürerdi ama o gemi bir aileyi zengin edebilirdi. Tabii herkes çiftçi ya da gemi ustası değildi. Bazıları demirci, bazıları kuyumcuydu. Hatta Vikingler amber ve kürk ticaretiyle Avrupa'nın dört bir yanına ulaşıyordu.
Bir düşün. Vikingler belki de tarihin ilk küresel girişimcileriydi. Sen olsan Viking köyünde hangi mesleği seçerdin? Yorumlarda yaz. Merak ediyorum. Peki Vikingler işten arta kalan zamanlarda ne yapardı? Sürekli savaşta olduklarını sanıyorsanız yanılıyorsunuz. Vikingler boş zamanlarında hikaye anlatmayı, müzik çalmayı ve oyun oynamayı severdi. Özellikle Hnefatafl adında bir strateji oyunu çok popülerdi. Satranç gibi ama daha Vikingvari. Bir de şölenler vardı. Büyük zaferlerden ya da hasat zamanından sonra köyde şölenler düzenlenirdi. Bal likoru içilir, şarkılar söylenir, hatta bazen doğaçlama şiirler okunurdu. Evet, Vikingler şairdi de. Belki de bir sonraki Zoom toplantısında sen de bir şiir okursun. Ne dersin? Viking toplumu aile üzerinde kuruluydu. Bir Viking için ailesi her şeyden önce gelirdi. Çocuklar küçük yaştan itibaren hayatta kalmayı öğrenirdi. Erkek çocuklar balık tutmayı, kız çocukları ise dokuma ya da yemek yapmayı öğrenirdi. Ama bu katı bir cinsiyet ayrımı olduğu anlamına gelmez. Viking kadınları savaşta da, ticarette de erkeklerle omuz omuza dururdu. Toplumda bir de Jarl denen liderler vardı. Ama ilginç bir detay. Vikingler önemli kararları alırken Ting adında bir tür mecliste toplanırlardı. Bu tarihin ilk demokratik sistemlerinden biriydi. Bir an düşün. Bugün bile böyle açık tartışmalara ne kadar ihtiyacımız var? İşte Vikinglerin günlük hayatı, savaş, yağma kadar aile, dostluk ve hayatta kalma mücadelesiyle dolu bir dünya. Belki de onları sadece vahşi korsanlar olarak görmek tarihin onlara attığı bir iftiraydı. Ama gerçek Vikingler hayalleri, korkuları ve umutlarıyla tıpkı bizim gibi insanlardı. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutma. Çünkü tarih hepimizin hikayesi.